Gel dedin geldim. Git dedin gittim. Bu Yavuz belasını bile ben def ettim. Sen ne yaptın? Hiçbir şey.
Hangi adam karısının başka bir çatı altında yatmasına müsaade eder ha?
Ya yeter!
Ben artık Devran'a
Herkese selam arkadaşlar. Devran ve Azize'yi sevenler videomuzu beğensin ki sayımızı bilelim. Bu bölümde neler olacak? Devran artık Azize'ye aşık olacaktı ve bunu Azize'ye söyleyecekti. Yusuf ve Zeliha sevgili olacaklardı ve bunu Azize'ye söylemeyeceklerdi. Fidan Yusuf ve Zeliha'yı çok kıskanacaktı. Melis ve Cemo birbirlerine aşık olacaklardı. Devran ve Azize'yi sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Melis amcasıyla barışacaktı. Videomuz bu kadar da videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.